Bırak, bırak, bırak.
Hayırlısı olsun.
Herkese merhaba. Bu bir ders çalışma günlüğü. <laughs> Gerçekten e, hala lise sona geçtiğime ve bir Y K S öğrencisi olduğuma. Bu arada Y K S. Bunu edebiyat dersinde öğrenmiş oldum. Mesela K P S S dememiz lazımmış. Yani T D K, T D K böyle bir kural çıkartmış. O yüzden böyle dememiz gerekiyormuş. Her neyse. Hala on sekiz olduğuma, yani on sekiz değilim hala. on yedime bile girmedim ben ama on ikinci sınıf olduğuma inanamıyorum gerçekten. Çok değişik bir his. Hani hangi ara liseye başladık, hangi ara bitirdik hiç anlayamadım. Çünkü pandemi araya girince biliyorsunuz bazı şeyler hızlı yaşandı, hızlı bitti. Tadını varamadan, keyfini çıkaramadan bitti. Bu beni biraz üzüyor lise hakkında ve bir daha böyle bir okul ortamına sahip olamayacağım. Artık gerçekten okul hayatımın bittiği ve tam anlamıyla artık olgun bir genç olmaya hani adım attığımı gösteren bu işaretten biraz tırsıyorum, biraz da keyif alıyorum.
Ee, lisedeyken bence genç oluyoruz ama üniversiteye geçtiğimizde olgun bir genç oluyoruz. En azından benim gözümde böyle. Öyle söyleyebilirim. Telefonun şarjı az. Konuşmayı yaptıktan sonra şarjı takacağım büyük ihtimalle. Akşam bir şey çekemeyebilirim. Sabah devam ederim çekmeye diye düşünüyorum. O şekilde. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu hani normal sandığınız bir ders çalışma günlüğü gibi değil benimkisi. Hani genelde ders çalışma günlüklerini izliyorum. İşte sürekli ders çalıştığını gösteriyor. Hani hızlı bir şekilde ama benimki öyle olmayacak. Çünkü ben öyle çekimler yapmayı sevmiyorum. Ee, genel anlamda o günümde ne geçtiyse, mesela sofra hazırlıyorsam, yemek yapacaksam, kendime bir şeyler hazırlayacaksam ya da ne bileyim boş zamanımda bir şey yapıyorsam her şeysini göstermek hem sizi sıkmamak hem de çekerken kendim sıkılmamak için. Çünkü bir ders çalışma günlüğü biliyorum ama e, bence sadece ders izlemek bizi motive etmiyor. Ben öyle olan videolardan çok çabuk sıkılıyorum. Mesela benim çok severek takip ettiğim bir kanal var. Nameless Dilara. Bu aşırı güzel videoları var. Yani nasıl diyebilirim ki? Benim gibi çekiyor. Ders çekiyor ama çalışırken pek çekemiyor. Dikkati dağılıyor benim gibi. Ama mesela gündelik yaptığı şeylerden de bahsettiği için ben çok keyif alarak izliyorum. Hiç sıkılmıyorum. Hiç atlamıyorum bile böyle hani on saniye ileri falan sarıyoruz ya. Sarmıyorum bile. O derece keyif alıyorum. O şekilde umarım benim videolarım da böyle <laughs> güzel olur ve böyle keyif alıp izlersiniz. Ben de keyif alıp çekerim ve devamını sürdürebilirim. Bu şekilde konuşmayı fazla uzatmak istemiyorum. Üçüncü dakikaya girmek üzereyiz. Videoma tekrardan hoş geldiniz. İyi seyirler. Herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Eylül Salı ve ben dün çekemedim. Bugün çekmeye devam ediyorum. Bugün okulda iki test paragraf çözdüm. Paragrafın yapısına geçtim. O da işte burası. Böyle buraları çözdüm. Ee, işte dördüncü bölüm oluyor burası da. Daha sonra devletin dağıtmış olduğu üç adımda T Y T Türkçe var. Oradan en son buraya gelmiştim. Şimdi buraları yapacağım. Cümle anlama çözerim herhalde. İki test çözmeyi düşünüyorum. Şuraya kadar gelirim. Burada da okulda boş dersimiz var yarın. Onu orada halletmeyi düşünüyorum. Paragrafta işte dil bilgisi çalışacağım. Artı olarak sanırım tarih ve coğrafya çalışabilirim. Öyle görünüyor yani. Biraz da belki <laughs> matematik bakarım, neden olmasın. Şimdi çalışacağım odaya gidelim ve orada beraber size daha detaylı gösterebilirim. Geldik. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu an saat sekiz elli sekiz ve ben yaklaşık iki saat sonra, yani saat on bire geldiğinde çalışmamı bitirmiş olacağım. Bunu da eklemek istedim. Çünkü günlük çalıştığım süre miktarı bence önemli bir yerden sonra. Bu şekilde.
İki test dil bilgisi çözdüm bu şekilde onar sorudan. yirmi soru. Zaten günlük soru çözmem dil bilgisi ve paragrafta on beş yirmi aralığında gidiyor ama paragraf genelde yirmi dört oluyor. Çünkü on iki soru oluyor testlerimde. Bunda da yirmi olmuş oluyor iki testte. Hepinize merhaba. Bugün yirmi sekiz Eylül ve ben bugünü buradan başlatıyorum. Şimdi öncelikle matematik, e, soruları var yapmam gereken. Arkadaşımdan istedim, onları halledeceğim. Daha sonra günlük iki test çözdüğüm için paragrafın ilk testini bitirdim. Diğerinde yarım kaldım, onu bitireceğim. Daha sonra buradan da dil bilgisi çalışacağım. Dün yapamadığım testler vardı. Onları hocaya sordum bugün. Güzel. O şekilde gene aynı rutin biçiminde ilerleyecek yani. Sonuç olarak bir şey değişmeyecek. Çünkü şöyle, biz T Y T matematiği okul kursunda hocayla hallediyoruz. Ben de diyorum ki acaba T Y T matematiği bu halletmediğim, ay T Y T matematiği şu an hocayla götürdüğüm için acaba evde A Y T matematik mi çalışsam diye düşündüm. Fakat sonra dedim ki hani T Y T matematik ve A Y T matematik birbiriyle bağlantılıysa benim hocayı beklemem lazım. Ayrıca A Y T matematiğe bence biraz erken olur. Şimdi bunları alıyorum ve gidiyorum. Bugün iki buçuk saatlik etütümüzde bunları halledeceğiz. Ay. Evet. Herkese merhaba. Bugün yirmi sekiz Ekim ya da yirmi dokuz Ekim sanırsam. Günlerden Perşembe. Şu an videoyu editlerken bugünün çok vlogvarimsi olacağını, çok iyi geçeceğini. O yüzden şu an elimden geldiğince sizinle bunu paylaşmaya çalışacağım. Bu şekilde olmaya çalışacağım. Şu an mutfağı toparlamam lazım. Saatler sekiz buçuğa geliyor sanırım. Mutfağı topladıktan sonra ders çalışmaya başlayacağım. Yarın matematik sözlüğümüz var. Bunun için çalışmam gerek. Ondan sonra dil bilgisi çözmem gerek. Bugünlük programım bu ama matematiği, logaritmayı yani. Tam anlamıyla çalışmam gerekecek. Bu şekilde. Lafı fazla uzatmayayım. Mutfağı toparlayayım. Siz de bu sırada görün, hem de vlog varimsi dediğim videoyu biraz olsun gerçekleştirmiş olabileyim.
Şimdi size ne ödevimin olduğundan bahsedeceğim. Bu çağdaş Türk ve dünya tarihinde yapmamız gereken sorular. Daha sonra matematik sözlüğümüz var. Matematik sözlüğümüz var. Ona çalışmam lazım. Okula ödev değil, çalışacağım şeyleri götürdüğüm buradan bu Türkçeden çözmem lazım. Paragrafı bugünlük hallettim fakat bunu halletmem gerek. Yapacağım şeyler bu. Dil bilgisi çalışmak, çağdaş Türk ve dünya tarihi çalışmak, bir de matematik çalışmak. Kalemliğimizi almayı unutmayalım. Şimdi hocanın ödev olarak yazmış olduğu, şöyle görüyorsunuz diye umuyorum. Evet, <laughs> görüyorsunuz. Böyle iki adet sorumuz var. Bunu ve sözlüğü aradan çıkarmam lazım. Matematikte iyi olduğumu söyleyemem. Bunu <laughs> söylersem gerçekten yani söyleyemem bunu ama yok. İyi değilim. Neyse, her gün çözdüğüm iki test dil bilgisi var. Bugün okulda biraz başladım ama tamamlayamadım. Dikkat <laughs> dağınıklığından dolayı buraya kadar çözmem lazım. Çağdaş'ta şöyle bir şey var. Bakın şimdi. Mesela hoca bakın burada ne demiş? yirmi dokuz otuz dokuz arası etkinlikleri yap demiş ya. Mesela bu bir etkinlik. Benim bunu yapmam lazım. Sonra mesela arka sayfayı çeviriyorum. Bakın mesela burada etkinlik var. Benim bunu da yapmam gerek. En son olarak da bu var. Performans ödevinde şu ilk maddeyi araştırmamız gerekiyormuş. Biraz birkaç madde bilsek, yazsak yeterliymiş. Hoca öyle söylemiş. O yüzden bunu bu kadar yapmayı düşünüyorum. O şekilde. Şimdi ben çalışmaya başlayayım. Sonra siz de beni biraz biraz <laughs> izleyebilirsiniz. Dikkatim dağılmazsa izlersiniz.
Mm, no, no,
Matematikten pek bir şey anladığımı söyleyemeyeceğim. <laughs> Anlayamıyorum. Yani anlasam da soruda bunu gösteremiyorum. Sinirimi bozan bir durum evet bu. Bunu düzeltmeye çalışıyorum ama düzeltemiyorum. Bu daha da sinirimi bozuyor. Gerçekten şu dünyada matematik yapmayı isterdim. Yani ortaokul bitene kadar hiçbir sıkıntı yoktu. Fakat liseye geçince matematiğimde anormal bir şekilde düşüş yaşamaya başladım. Bunun sebebini de bilmiyorum. Bu beni daha çok sinirlendiriyor. Sonuç olarak sebebini bilmediğiniz bir şekilde bir şeyi sürekli olarak yanlış yapmak herkesin sinirini bozar değil mi? Hani benim de bozuyor o yüzden. Neyse, bu konu hakkında daha fazla konuşup moralimi bozmak istemiyorum. Artık çalışmaya başlayalım.
Pardon me, why don't you come over here? I need to ask you something quickly, my dear. Why do you always settle for something less? You know that, baby, you deserving the best. Yeah, yeah. Go take a look up in the mirror. You gotta see a little clearer. Who's that woman looking right back? She's a beauty queen, bet that. You ain't nobody's number two. These men, they should be fighting over you. No second guessing what I'm saying. Baby, you can take this to the bank and make it sweet. It's time to listen to yourself right now.
Şimdi böyle konunun başlarından aldım birazcık. Çünkü hoca logaritmayı soracağım sadece diye söyledi. Bu yüzden ee, böyle bir kağıdın içine işte örnekleri yazdım. Biraz biraz çözmeye çalıştım. Şimdi şey diyorum aslında, yani şu an çalışmaya başlamasam da zaten çalışacağım. Hani şöyle göstereyim size ne kadar çalışacağım. Bu basit bir konu bu arada gerçekten. Şu logaritmanın grafiği. Çalışacağım konu şöyle. Burası var. Burası var. Burası var. Burası var. Bayağı da varmış. Neyse. Ama diyorum ki şimdi ben bunları sabaha bıraksam, sabah beş gibi uyanıp sakin kafayla yapabildiğim kadar çalışsam daha mantıklı değil mi? Bugün en azından programımı yetiştiririm. Sonuç olarak bu saatten sonra beynin verimli çalışma saat süreleri var. Belki biliyorsunuzdur.
Mesela yedi ile on arası beynin aktif en iyi çalıştığı saatlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam on kesin bir süre zarfıydı. O yüzden diyorum ki şimdi ben bunu sabah beşte kalkarsam zaten genelde matematiği sabah erken saatte zihniniz açıkken yaptığınız zaman zaten yeni iyi etkili bir sonuç alırsınız. Şu saatte değil. Hem onları yapamadığım için şu an vicdan azabı çekiyorum ben. O yüzden programımı yetiştirmek adına şu an bunu sabaha bırakacağım. beşte uyanacağım. Umarım. Çekeceğim bu arada gene. Yarın son gün olur büyük ihtimalle. Çünkü e, pazar başlattım. Cuma bitireyim. Bir gün çekmedim biliyorum ama diğer videoları daha böyle nasıl söylesem hani kaliteli, hem kaliteli yapmaya çalışacağım hem de içerik bakımından daha zengin yapmaya çalışacağım. Kaynak alacağım zaten. Bu kaynak aldığım süre zarfı içerisinde eğer ki e, düzgün bir plan oturtursam kendimce kaynaklarımla beraber bayağı dolu dolu bir akşam geçireceğiz sizinle. <laughs> Yani bayağı çekeceğim şeyler olacak. Böyle olunca çekecek fazla şey bulamıyorum. Ee, bir de böyle çalışmamı etkilemese keşke bu şeyler ama çalışmamı etkiliyorlar. O yüzden de sinirlerim bozuluyor. Çalışmamı etkilediği için ben de ne yapıyorum mecburen? Çalışkam, çalışmamı etkilediği için kamerayı kapatıyorum. Mesela şu matematiği çalışırken bile biraz kafam karışıyor. Hani kamera açıkken odaklanamıyorum. Bilmiyorum, bu herkeste olacak diye bir kaydı yok ama bende oluyor. O şekilde şimdi D B X çözelim. Çekmeyeceğim bu arada bundan sonrasını. Ee, çay falan içeceğim, onu gösteririm ama ders çalıştığımı göstermeyeceğim çünkü video bayağı uzun olmak üzere. Hani beş günü de gösteren bu kadar uzun bir video olsun istemiyorum. O şekilde şimdilik bu kadar. Çay falan içersem çekerim ama asıl yarın sabah beşte görüşürüz diyorum ve kamerayı kapatıyorum. Bay bay.